Herkese merhaba. Bugün bir şirketin kalbi diyebileceğimiz bir konuyu, insan kaynaklarını ele alacağız. Ama durun, aklınızda hemen sıkıcı evrak işleri, bordrolar gelmesin. Biz konuya bambaşka bir yerden bakacağız. Her bir çalışanın şirket içinde yaşadığı o stratejik yolculuk üzerinden. Hadi bu yolculuğun duraklarını birlikte keşfedelim. Başlarken size çok temel bir soru sormak istiyorum. Şöyle bir düşünün. Bir şirketin en değerli varlığı ne olabilir? O parlak yeni binalar mı? En son teknoloji makinalar mı? Yoksa bankadaki parası mı? Bu sorunun cevabı aslında modern insan kaynakları anlayışının tam da özünü oluşturuyor. Tanıma şöyle bir baktığımızda, insan kaynakları yönetiminin ne kadar geniş bir alan olduğunu görüyoruz. Yani olay sadece doğru insanı bulmakla bitmiyor. O kişiyi şirkete kazandırdıktan sonra onu geliştirmek, heyecanını ve motivasyonunu yüksek tutmak ve en önemlisi o değerli çalışanın sizinle kalmasını sağlamak. Bütün bu süreç işte insan kaynakları yönetiminin ta kendisi. Bakın bu karşılaştırma aslında zihniyetteki o büyük devrimi çok güzel özetliyor. Eskiden, yani personel yönetimi döneminde çalışan daha çok yapılması gereken bir işin parçası olarak görülürdü. Süreçler daha statik, daha bürokratikti. Ama modern insan kaynakları yönetimi felsefesinde merkezde artık iş değil, insanın kendisi var. Her şey insan odaklı ve sürekli değişen koşullara uyum sağlayan dinamik bir yapıda. Aradaki fark bir çalışanı maliyet olarak mı yoksa en değerli sermaye olarak mı gördüğünüzle ilgili.
Evet, yolculuğumuzun ilk durağına geldik. İnsan kaynaklarına bu yeni ve stratejik bakış açısını tam olarak anlamak.
İşte bütün meselenin özeti bu cümle. Eğer insanları bir gider kalemi olarak görürseniz onlara yaptığınız her harcamayı kısmaya çalışırsınız. Ama onları geliştirilmesi gereken en değerli varlık olarak gördüğünüzde onlara yapılan her harcama şirketin geleceğine yapılmış bir yatırım haline gelir. Bu bakış açısı inanın her şeyi değiştirir. Peki bu felsefeyi benimsedik. Şimdi ne olacak? Harika bir ekip kurmak tıpkı sağlam bir bina inşa etmek gibidir. İşe başlamadan önce elinizde detaylı bir plan, bir mimari proje olması gerekir. İşte o projenin ilk ve en önemli adımı da bu. İş analizi. Neden temel taşı diyoruz? Çünkü ondan sonraki her şey bu analizin üzerine inşa edilecek. Doğru bir iş analizi yapmazsanız kimi aradığınızı bilemezsiniz, ne kadar maaş vereceğinizi adil bir şekilde belirleyemezsiniz veya o kişiyi nasıl geliştireceğinizi planlayamazsınız. Her şey burada başlıyor.
İş analizi bize iki temel çıktı verir. Birincisi iş tanımı. Yani bu pozisyonda oturacak kişi tam olarak ne yapacak, hangi görevleri üstlenecek. İkincisi ise iş gerekleri. Yani bu işi layıkıyla yapabilmesi için aradığımız kişinin hangi bilgi, beceri ve yeteneklere sahip olması gerekiyor. Biri ne yapılacak sorusuna, diğeri kim yapacak sorusuna cevap verir.
Hangi pozisyonlara ihtiyacımız olduğunu ve bu pozisyonlar için ne gibi özellikler aradığımızı belirledik. Şimdi sırada geleceğe bakmak var. İK planlaması şirketin büyüme hedeflerine bakarak önümüzdeki bir yılda, 5 yılda kaç kişiye, hangi pozisyonlarda ihtiyacımız olacak sorusunu cevaplamaya çalışır. Bir nevi şirketin insan gücü haritasını çıkarmaktır bu. Planlarımızı yaptık, haritamızı çizdik. Şimdi yolculuğun en heyecanlı ve en kritik aşamalarından birine geldik. O haritadaki boşlukları dolduracak doğru kişiyi, doğru adayı bulma sürecine.
Peki bu doğru adayı nerede arayacağız? Önümüzde iki ana yol var. Ya içeriden, yani mevcut çalışanlarımız arasından birini terfi ettireceğiz ya da dışarıdan yeni birini bulacağız. İçeriden alım yapmak mevcut çalışanların motivasyonunu artırır ama bazen yeni fikirlere kapalı, biz hep böyle yaparız diyen bir yapıya, yani kurumsal körlüğe neden olabilir. Dışarıdan birini almak ise şirkete taze kan, yeni bakış açıları getirir ama hem daha maliyetlidir hem de adayın şirkete uyum sağlayıp sağlayamayacağı bir risktir.
Diyelim ki bir sürü başvuru aldık. Peki bu aday havuzundan en uygun olanı nasıl seçeceğiz? İşte burada da alet çantamızdaki araçlar devreye giriyor. Başvuru formlarıyla ilk elemeyi yaparız. Yetenek, kişilik gibi testlerle adayın pozisyona uygunluğunu daha objektif ölçmeye çalışırız. Ve tabii ki mülakatlar. Adayı daha yakından tanımak ve karşılıklı kimyamızın tutup tutmadığını anlamak için en önemli araçlardan biri.
Harika! Aradığımız o doğru adayı bulduk ve ekibe dahil ettik. Peki yolculuk burada bitti mi? Tabii ki hayır. Aslında her şey yeni başlıyor. Şimdi sıra o adayın içindeki potansiyeli ortaya çıkarmakta.
Hepimiz yeni bir işe başladığımız o ilk günü, o ilk haftayı hatırlarız. İşte oryantasyon tam da bu anla ilgili. Yeni başlayan birine kendini değerli hissettirmek, onu ekiple tanıştırmak, şirket kültürünü anlatmak, iyi bir başlangıç çalışanın şirkete olan bağlılığını ve motivasyonunu doğrudan etkiler. Bu yüzden ilk izlenim gerçekten çok kritiktir.
Ve tabii ki öğrenme süreci hayat boyu devam ediyor. Şirketler de hizmet içi eğitimlerle çalışanlarının hem mevcut işlerini daha iyi yapmalarını sağlar hem de onları gelecekteki yeni sorumluluklara hazırlarlar. Bu hem çalışana hem de şirkete yapılmış bir yatırımdır.
Yolculuk devam ediyor. Peki, doğru yolda mıyız? Çalışanımız potansiyelini ne kadar kullanabiliyor? İşte bu soruların cevabını bulmak için periyodik olarak durup bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Eskiden performans değerlendirmesi deyince akla sadece yöneticinin çalışana not vermesi gelirdi. Ama artık modern yaklaşım çok daha farklı. 360 derece değerlendirmeyle bir çalışanın performansı hakkında sadece yöneticisinden değil, birlikte çalıştığı ekip arkadaşlarından, eğer varsa astlarından ve hatta kişinin kendi öz değerlendirmesinden de geri bildirim alınır. Böylece çok daha adil ve kapsamlı bir resim ortaya çıkar.
Performansın en somut çıktılarından biri de tabii ki ücretlendirme. Burada da iki temel adalet ilkesi var. Birincisi içsel eşitlik. Bu ne demek? Şirket içinde benzer zorlukta, benzer sorumlulukta iş yapan insanların birbirine yakın ücretler alması demek. Yani şirket içi adalet terazisini doğru kurmak.
İkinci ilke ise dışsal eşitlik. Bu da şu anlama geliyor. Sizin çalışanlarınıza ödediğiniz ücretler, piyasadaki diğer rakip firmaların ödediği ücretlerle rekabet edebilir seviyede olmalı. Eğer piyasanın çok altında kalırsanız en iyi yetenekleri ne şirkete çekebilirsiniz ne de elinizde tutabilirsiniz.
Yolculuğumuzun sonlarına doğru gelirken şöyle bir de günümüz İK dünyasının en sıcak gündem maddelerine, masadaki yeni zorluklara ve fırsatlara göz atalım.
Artık şirketler arasındaki rekabet sadece ürünlerle ya da fiyatlarla yapılmıyor. Asıl savaş yetenekler için veriliyor. İşte yetenek yönetimi, şirketinizdeki o yıldız oyuncuları, yani yüksek potansiyelli çalışanları keşfetmek, onları geliştirmek ve en önemlisi rakiplere kaptırmamak için özel stratejiler geliştirmektir. Nasıl ki şirketler ürünlerini pazarlamak için marka yaratıyorlarsa, artık en iyi yetenekleri çekmek için de kendilerini bir işveren markası olarak pazarlıyorlar. Yani şirketinizin çalışmak için harika bir yer olduğu algısını yaratmak ve en iyileri bir mıknatıs gibi kendinize çekmek.
Ve gelelim modern İK'nın en hassas ama en önemli gündemlerinden birine: mobbing. Yani iş yerindeki psikolojik taciz. Bu sadece mağdur olan kişiyi değil, bütün çalışma ortamının huzurunu, verimini ve motivasyonunu zehirleyen çok ciddi bir sorun. Modern İK departmanları bu konuda sıfır tolerans göstermek ve proaktif önlemler almak zorunda.
Ve böylece çalışan yolculuğunun sonuna geldik. Bu analizi bitirirken size en başta sorduğum sorunun biraz değiştirmiş bir haliyle baş başa bırakmak istiyorum. Sizin çalıştığınız ya da yönettiğiniz organizasyon, çalışanlarını gerçekten de en büyük, en değerli varlığı olarak görüyor ve onlara bu şekilde davranıyor mu? İşte bu sorunun cevabı o şirketin geleceği hakkında bize çok ama çok şey anlatıyor.